Her sorunun sonunda vereceğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Videonun sonunda da vereceğiniz cevaplara göre genel bir puan ve yorum alacaksınız. Her sorudan aldığınız puanı not edin. Bu şeklin üstten görünüşü hangisi? Verdiğiniz cevap sizin karakterinizi ve düşünme biçiminizi gösterir. A dediyseniz maceracı ve şüpheci bir kişiliğiniz var. Bilinmeyenlerin arkasındakini görmek istiyorsunuz. Çok temkinli ama bir o kadar da ince düşünen birisiniz. Ayrıca bu soru için cevabınız yanlış. Kendinize 2 puan verin. B dediyseniz kurnaz birisiniz. İnce ayrıntıları görüyor ama kaba ayrıntıları fark edemiyorsunuz. Cevabınız yanlış. Kendinize 1 puan verin. C dediyseniz akıllı ve zekisiniz. Dikkatlisiniz. Gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor. Doğru cevap verdiniz. Kendinize 4 puan verin. D dediyseniz sonuca çok yaklaştınız. Siz yılmayan ve çabalayan birisiniz. Kararlısınız. Cevabınız yanlış ama kendinize 3 puan verin. Listedeki eksik 2 rakamı bulun. Doğru cevap 35 ve 53. İki sayıyı da bulduysanız dikkatli birisiniz. Süre içerisinde bulduğunuz için hızlısınız da. Kendinize 3 puan verin. Eğer birini bulduysanız yavaşsınız. Dikkatiniz iyi olmadığı gibi zamanı da doğru kullanamıyorsunuz. 1 puan. Eğer hiçbirini bulamadıysanız durumunuz iyi değil. 0 puan. Sonraki sorularda daha dikkatli olun. Kurye siparişi yetiştirmek için hangi yolu izlemeli? İşte bu şekilde. Eğer doğru yolu bulamadıysanız göz ve zihin koordinasyonunuz yeterli değil. Daha çok alıştırma yaparak bunun üstesinden gelebilirsiniz. 0 puan. Eğer verilen süre içinde sonuca ulaştıysanız çabuk ve doğru karar veren başarılı birisiniz. 2 puan. Eğer süre geçtikten sonra çıkışı bulduysanız başaramasanız da uğraşan birisiniz. Ama boşa uğraşıp uğraşmadığınızı her zaman iyi düşünün. 1 puan.
İki resim arasında 4 fark var. Farkları bulun. Süreniz biraz kısa. Eğer bir ya da iki fark bulduysanız dikkatli değilsiniz. Hayatı ciddiye almayan birisiniz. Bu iyi bir şey değil. 1 puan. 3 fark bulduysanız gayretli ama çabuk pes eden birisiniz. Biraz daha çaba göstererek hepsini bilebilirdiniz. Ama siz pes ettiniz. Kararsızsınız. 2 puan. 4 farkı da bulduysanız tebrikler. Akıllı ve dikkatlisiniz. 3 puan. Hiç fark bulamadıysanız belki resme bakmadınız bile. Hiçbir şey umurunuzda değil. Yarın için hazırlıksızsınız. Bugün umursamaz olmanız bugünkü hayatınızı etkilemez. Umursamaz olmak yarınınızı etkiler. 0 puan. İki tavşan iki havucu 2 dakikada yiyor. 18 havucu 6 dakikada kaç tavşan yer? Cevap 6. 18 tavşan dediyseniz siz garantici birisiniz. Hesap kitap işleriyle uğraşmadan yaşamak, kimseye bulaşmadan hayat sürmek istiyorsunuz. Cevabınız da yanlış. 0 puan. 6 tavşan dediyseniz bravo. Bir matematik zekanız var. 3 puan. Başka cevap verdiyseniz matematik zekanız iyi değil. Daha çok zeka bulmacası çözün. 0 puan. Genel değerlendirmeye bakalım. Puanlarınızı toplayın. 0-3 arası puan aldıysanız zekanız çok düşük. Bunun nedeni dikkatsiz ve aceleci olmanız olabilir. Daha çok zeka bulmacası çözün. 4-7 arası puan aldıysanız ortanın altındasınız. Pratiğiniz az, saf bir insansınız. İnsanlar sizi kandırmaya çalışıyor, dikkatli olun. 8-13 arası puan aldıysanız orta bir zekanız var. Bunu geliştirebilirsiniz. Daha dikkatli olun. Yabancı dil öğrenin, zeka soruları çözün. 14 ve üzeri puan aldıysanız zekanız yüksek. Herkesin özendiği başarılı birisiniz. Tebrikler. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.